İyilik Kapısı İnsani Yardım Derneği olarak Afrika'dan selamun aleyküm. İyilik Kapısı İnsani Yardım Derneği olarak mazlum coğrafya Afrika'dayız. Al Amin Government Girl Islamic School'da hafız olma yolunda ilerleyen kardeşlerimizle, Kuran-ı Kerim talebesi kardeşlerimizle beraberiz. Bugün buradaki Kuran-ı Kerim talebesi kardeşlerimize, kız kardeşlerimize, hayırseverlerimiz hayrına, merhum ve merhumeler hayrına Kuran-ı Kerim hediyesinde, mushaf hediyesinde bulunacağız. Mevlam kendilerinden razı olsun. Hayırlarını makbul eylesin. Şifa bekleyenlere şifalar ihsan eylesin. Merhum ve merhumelere rahmetiyle muamele eylesin. Yapmış oldukları bu hayırdan kendilerini haberdar eylesin.
Bismillahirrahmanirrahim. اللهم ارحم موتانا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في.